Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra Red Alert ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada Red Alert iki videolarına gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Normal videoların kat ve kat üstünde izlendi videolar ve bu beni aşırı derecede gaza getirdi. Ayrıca e, neden uzun bir ara dediğimi sorarsanız da ben beş haftadır video çekmiyorum. Ki siz bunu fark etmeyeceksiniz çünkü videoları geç atıyorum. Ama video stoğum bitti. Hatta bu videoyu çektiğimde Red Alert ikinin altıncı bölümünü yayında olacak, haberiniz olsun. Ayrıca niye bu menüdeyiz diye sorarsanız da ben dediğim gibi beş haftadır video çekmiyorum. Ve e, bölüme başladığımızda hani konuşmalar falan oluyor ya, onu görmek için buradan yeniden başlatmam lazım oyunu. Direkt bölüme başlayınca e, orayı göremiyoruz. Ya tam anlatamadım da işte burada yeniden başla deyince bu sahneyi görmek için bu şekilde başlamamız gerekiyor.
General, good evening. Brilliant as usual, I see.
Evet evet günaydın. Good evening.
However, I have sad news.
Ne boksa.
Vladimir, you should hear this too before it goes public.
beş haftadır iki salağı görmüyorduk.
Premier Romanov has fallen ill and will no longer be able to perform his duties.
Bakalım ne yapacağız. Bizim Yuri ile değişik abi.
Really? But that is not our immediate concern.
Bu arada like atıp abone olmayı, paylaşmayı unutmayın.
The Allies have turned to the German Professor Albert Einstein, who has built for them a chronosphere, a mass teleportation device.
Şimdiden iyi seyirler. Bizim şimdi e, Albert abi yeni teknolojiler falan keşfetmiş.
My intelligence sources have pinpointed their first target, our own research laboratory in the Ural Mountains.
Bu bölümde e, kendi ülkemizdeyiz. Ayrıca yeni teknolojide ışınlanma teknolojisi.
It is my belief that the Allies will attempt to steal our plans for their new apocalypse tank.
Corona Spear kullanacaklar, ışınlanacaklar. Doğru dedim mi bilmiyorum, ismini unuttum ama.
And did your intelligence not warn you that Einstein would get involved?
Işınlanma teknolojisi işte. Bizim de yeni tankımız var gördüğünüz üzere.
Or is he not vulnerable to your vulturous mind tricks?
Biraz geç söyledim ama.
That will be enough!
You are a traitor and a fool if you think that I will let you get away with this.
Evet, Yuri gördüğünüz üzere yönetimi ele geçirmiş.
Enough, General Vladimir!
My tanks, my soldiers.
Consider yourself dismissed.
Biri yeter diyor, biri sen hainsin, vatan hainisin diyor filan. O şekilde ilerleme.
And count your days.
beş haftadır oyunu oynamıyorum bu arada, o yüzden oynamayı unuttum.
General, defend our mountains.
İnşallah yapabilirim bölümü.
I'll give the Premier your best wishes.
Bu bölüm birazcık sıkıntılıydı diye hatırlıyorum ama. Savunma bölümü çünkü. Ee, şimdi bu ne abi?
Building.
Bir dakika şunu ee, arttıralım. Sensitivity'm de çok bok gibi şu an ama yapacak bir şey yok. Onun dışında köpekler yapacağım.
Training. Unit ready. New rally point established.
Çünkü bu bölümde ajanlar gelecek. Öyle hatırlıyorum.
Construction complete.
Ajanlar sıkıntılı bir e, birim.
Unit ready.
Her türlü sıkıntılı bir birim.
Training. Unit ready.
Onlardan da e, kurtulmak için mecbur yapacağız.
Construction complete. Low power. New construction options.
E, bir enerji üssü yapalım.
Building.
Reaktör yapalım artık ne derseniz.
Construction complete.
Sonracığıma radar yapalım.
Sources have reported that Allied troops are amassing outside their Sphere.
Radar da önemli.
A squad has just been teleported.
Ee, The Tesla yapalım.
Building.
Bu bölümde Tesla biraz etkili olacak.
Construction complete.
Siz de buraya gelin.
Unit ready. Construction complete.
Dıt dıt dıt.
New construction options.
Tamamdır. Bir adet de buraya yapalım.
Building. Low power.
Enerji yok ama. Oğlum durun lan, siz de oraya gitmeyin.
Unit ready. New rally point established. Incoming transmission.
Ee...
I think we should send a few dogs to sniff out enemy spies.
Evet, haritamızın haritamın oğlum niye söyleyemiyorum lan?
Something you should be aware of. General Carville has stationed a truck near one of our villages.
Haritamızın aa söyleyemiyorum. Haritanın olmaması kötü bir olay.
He has been broadcasting capitalist propaganda in an attempt to turn our own people against us.
Niye söyleyemedim bilmiyorum. Tamam bir dakika abi.
The appropriately named Apocalypse Tank is war in a can.
Şu ikiye düşür de. Göte gelmeyelim.
It can attack any ground or air targets and be expected to be the last unit standing.
üç Tesla buraya, üç Tesla buraya. iki oldu ama yapacak bir şey yok.
On hold. Building. Unit ready.
Savunma yapmaya başlayalım. Bakın şu ajan mesela.
New construction options.
Köpek onu ele geçirecek direkt.
Construction complete. Our base is under attack.
Ananı satayım.
Building.
Tamam. No problem.
Our base is under attack. Unit ready. Low power.
Köpeklerimiz orada. Köpekleri bilerek yaydım bu arada.
Construction complete.
Sıkıntı olmasın diye.
Unit ready. Cannot deploy here.
Ee, ama köpek abiler vursa güzel olur hani.
Unit lost. Ore miner under attack.
Siz hatta şuraya bir gelin.
Building. Our base is under attack.
Ne oluyor la?
Ore miner under attack.
Onun dışında tank yapımına başlayalım. Çünkü ee, problemli bir yer yani arkadaşlar.
Our base is under attack.
Sözüm o, problemli bir yer.
Training. Unit ready. Unit ready.
Şu yukarıdan da geliyorlar diye hatırlıyorum ama ee, emin değilim.
Construction complete. Building. Unit ready.
Ne yalan söyleyeyim, emin değilim. Amaç savunma. Bir de şurada bir ibne var galiba, onu yok etmemiz lazım.
Unit ready. Construction complete.
Bu doğru mudur? Evet.
Unit ready.
Tam oraya gitsin. Bir tanktan bir şey olmaz.
Another enemy platoon has been teleported by the Chronosphere. Unit lost.
Işınlandılar mı anlamadım ama bir şey oldu demin.
Construction complete.
Çok da problem edilecek bir şey değil.
Building.
Ama köpek sayımız azaldı.
These arrogant allied spies believe their disguises will allow them to infiltrate our buildings.
Aa, insanlar geliyor. Ha tamam, iyi.
They will soon find that the only thing they can infiltrate is our faithful dog's stomach.
Şunu al bebeğim. Şimdi Tesla'ları niye yaptım derseniz işte bu yüzden yaptım. Ama ağzımıza sıçtılar.
Unit lost. Our base is under attack.
Vurun şuna.
Unit ready.
Aa, askerlerim gitmiyor lan.
Ore miner under attack.
Bizim ne yıkıldı acaba? Şu patlamasın bu arada ya.
Our base is under attack. Unit lost.
Burada ne yıkıldı? Bir şey yıkıldı ama ne yıkıldığını çözemedim.
Our base is under attack. Repairing.
Arkadaşlar şuna vurmak mantıklı bir hamle ama kimse vurmuyor.
Our base is under attack.
Ne yıkıldı abi? Çözemedim lan.
Unit ready.
Ana.
Construction complete.
Anlayamadım da bir şey yıkıldı.
Repairing. Our base is under attack. Unit lost. Unit promoted.
Ee, roket abileri şuraya alalım lütfen.
Ore miner under attack. Building.
Unit promoted.
Roket abiler önemlidir.
Construction complete.
Biraz kötü oynuyorum, kusura bakmayın.
Building.
Yani e, bayağıdır oynamıyorum.
Repairing.
Yorumlarda bir arkadaş
Repairing.
küfür etmiş bana yani neredeyse. Bok gibi oynuyorsun diye.
Training. Building.
Şundan yapalım hatta ya.
Unit ready.
Ben bunu seviyorum.
Building.
Oyunda en sevdiğim tanktır kendisi.
Unit ready.
Ee, şu içeriye de koyalım.
Building.
Onun dışında köpke yapalım.
Unit ready.
Köpke her şeydir.
Construction complete.
Şimdi burada askerler mevcut.
Unit ready.
Onun dışında bir bok da yok haritada. Aslında şuraya adam gönderebiliriz.
Unit ready.
Çünkü neden olmasın?
Unit ready. Building.
Değil mi?
Unit ready.
Böyle dağıtalım askerleri. Yarak gibi bekliyorlar.
At least I have charge. Moving out.
Hoş değil.
Unit ready. And another enemy platoon has been teleported by the Chronosphere.
Ee, şuraya da koyalım. Yine ışınlanma olacak galiba ki ışınlandı. Geliyorlar.
Unit ready. Our base is under attack.
Evet. Ee, dıt, dıt.
Repairing.
Güzel.
Yes, going to source.
Construction complete.
Aslında Tesla'ları biraz daha aktif kullanabiliriz.
Repairing.
Checking connection. Moving out.
Şurayı biraz daha köpek iyi gider.
Unable to comply. Building in progress. Unit ready.
Şu ajan.
Building. Training. Unit ready.
Bu arada bundan sonraki bölüm eğer düşündüğüm bölümse benim en sevdiğim bölüm olabilir. Çok seviyorum. Biraz sıkıntılı bir bölüm ama en sevdiğim bölümler arasında.
Our base is under attack. Ore miner under attack. Unit ready. Construction complete.
Bizim bir gold miner gitti mi diyecektim, duruyormuş.
Unit ready. Building. Unit ready. Training.
Şöyle dört tane yollasak ne olur şuraya?
Unit ready. New rally point established.
Saldırırlar mı yani, ee, düşüncem o yönde.
Building.
Biraz e, kumar oynayacağız ama yapacak bir şey yok.
Vehicle reporting. Changing position.
Unit ready.
Ready, comrade. Waiting order.
Sen hatta şuraya gelsene.
Construction complete.
Vehicle report.
Şu tanklar zaten bir sürü
Moving.
Unit ready.
tanka bedel bir tank.
Unit ready.
Ee, şuraya koyalım.
Building.
Biraz e, yavaş bir altın madeni harekatımız var.
I have the information. Examining diagram.
Yani yetmiyor.
Ready. Checking designs. Engineering. Checking designs.
Unit ready. Construction complete.
Buradakiler duruyor. Güzel dursun.
Tech building captured. Construction complete. Another enemy platoon has been teleported by the Chronosphere.
Aa, çok güzel ya. Hiçbir şey yapamadılar.
Our base is under attack. Unit lost.
İsteyerek yapmadım o.
On hold.
Uy!
Tech building captured. Unit lost.
Bunları al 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 al. Bir dakika sakin arkadaşlar, hepiniz gitmeyin.
Changing position.
Sakin, tamam.
Yes.
Ben bir anda heyecanlandım.
Our base is under attack.
Ben bir anda çok heyecanlandım.
Waiting orders.
Building.
Sakin olun lütfen.
Electrodes ready. Going to source.
Ee, bir dakika şuraya bir birkaç asker güzel gider hani şuraya.
Construction complete.
Ben çok heyecanlandım bir
Waiting
Our base is under attack.
anda. Evet, düşündüğüm gibi saldırdılar.
Repairing. Building.
Çok güzel ya. Bize böyle askerler lazım. Bu arada bizim ana base gidiyormuş.
Repairing.
Ben hiç fark etmedim onu.
Building.
Göte geliyormuşuz. Kaybetsek de çok önemli değil hani.
Repairing.
Niye kaybedelim?
Building.
Şimdi şunlardan yapmaya devam edelim.
Construction complete.
Ee, hop.
Unable to comply. Building in progress. Building.
Tamam. Aa bu ne? Bu ne bu ne bu ne?
Yes, comrade.
Construction complete.
Siz bir gelsenize, bu ne ya?
Unit ready.
Bunu bir öldürelim ya.
Position. Moving.
Hiçbir fikrim yok ne oldu hakkında ama yani e, öldüresim geldi.
We will bury them.
Construction complete.
We will bury them. Attacking!
Ha iyi, yeriz yani. O iyi.
Unit speed upgraded.
Okey yani.
Unit ready. Cannot deploy here.
Bunu niye koyamıyorum diyecektim, okey.
Low power. Building.
Şuraya bir tane engineer güzel gider be abim hani.
Training.
Vehicle reporting.
Tamam sen geri dön reis bu arada.
Another enemy platoon has been teleported by the Chronosphere. Unit ready. Building. Unit ready.
Yine askerler geliyor. Aslında oraya köpek gönderebiliriz.
Construction complete.
Ee...
Construction complete.
He anladım, tamam.
Ore miner under attack.
O ses ne diyecektim?
Unit lost.
Ajan var abi.
Ore miner under attack.
Ya, ya da bizim köpeğimiz.
Unit ready. Unit lost.
Hocam bu ne ya?
Ore miner under attack. Unit lost. Our base is under attack.
Az daha gidiyordu ha.
Ore miner under attack.
Oo hocam.
Unit promoted.
Hocam.
Unit lost.
Lütfen.
Power sabotage.
Bak köpek.
Unit lost.
Köpke.
Training. Unit lost. Our base is under attack.
Sıkıntı değil, hala değil.
Low power. Unit ready. Unit lost. Unit promoted. Unit lost.
We will bury
Building captured. Construction complete. Unit ready. Repairing. Building. Unit ready.
Benim köpeklerim yanlış yere gidiyor değil mi?
Construction complete.
Bence de.
New rally point established. Unit ready.
Ben de öyle düşünmüştüm. Peki ayıptır sorması. Ayıptır sorması.
Repairing.
Niye?
Unit ready.
Amaç neydi ki?
Building.
Buradan almışlar anladığım kadarıyla da sabotajı. Neden?
Construction complete.
Ve niye bölüm bitmiyor mık?
Primary building selected. New rally point established.
Şuraya iki tane engineer at be abim. Sıkıldık be.
Training. Unit ready.
Bu kadar köpeği de niye yaptım hiçbir fikrim yok.
Unit ready.
Burayı yapmak istememiştim.
Construction complete.
Engineering.
Tech building captured. Building cap- One last allied platoon has been teleported by the Chronosphere.
What the fuck?
Building.
Bir dakika, bu köpekler çok işime yarayabilir.
Construction complete.
İki adam mı gönderdiniz yani? Ben mi salağım? Galiba iki adam göndermişler. Ajanlar geliyor ki bayağı ajan geliyor.
Our base is under attack.
Hocam şuraya iki tane tank iyi gider.
Unit promoted. Unit lost. Ore miner under attack.
Hocam şuraya daha çok tank güzel gider be.
Our base is under attack.
Patlama bebeğim.
Repairing.
Bebeğim patlama.
Construction complete.
Tamam, şuraya bir tane koyalım.
Cannot deploy here. Building.
Geliyorlar.
Training. Primary building selected. New rally point established.
Bitmiyor mu la bu?
Building.
Daha ne kadar tutacağız?
Construction complete.
Köpekler yaşıyor.
Repairing.
Siz geri gelin.
Unit ready. Building. Construct primary objective achieved.
Benim adamlar niye oraya gidiyor?
Mission accomplished.
Neyse kazandık. Değişik bir bölümdü. Evet, bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Güzel bir savunma yaptık. Like atıp abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz.